Herkese Petersburg'dan selamlar arkadaşlar. Aslında buraya dün geldim ama dün biraz zorlu bir gündü. O yüzden çekim yapamadım. Bugün başlıyorum. Buraya Moskova'dan bir arkadaşımla birlikte geldik. İsmi Momo. Onunla birlikte gezeceğiz. Hava bugün çok güneşli ama serin. yirmi bir derece. Ceketle çıktık o yüzden. Özellikle Asya yazından sonra buradaki serinlik çok hoşuma gitti. Çok güzel geldi. Kışını da merakla bekliyorum. Burası Petersburg'un ana caddesi. Yani görülmesi gereken birçok yer bu caddede veya ara sokaklarında oluyor. Çok da güzel bir cadde, böyle geniş. Mutlaka bir yerden bir yere giderken buradan geçiliyor. Çok rahat yürüyerek gezilebilecek bir şehir. Yani Moskova'da bu kadar rahat gezemiyorduk. Çok metro kullandık. Ama burası için bence metroya bile gerek yok. Çok yürüyerek gezilebilecek bir şehir. Şimdi ister istemez Moskova ile karşılaştırma yaptık. Yani oradan geldiğimiz için. İkimiz de Moskova'nın çok daha güzel olduğunu düşünüyoruz. Burası biraz daha Avrupa'yı bir şehir. Yani çok böyle e, Rus hissi alamadık. O yüzden Moskova'yı daha çok sevdik ve orada daha güzel aktiviteler var bence. Momo da o şekilde düşünüyor. Ama burası tabii ki gelmişken görülmesi gereken bir yer. Şu karşımızdaki hemen Kazan Katedrali. Onun da karşısında böyle çok güzel bir ve ünlü bir kitapçı var. Buradan karşının manzarasını görebiliyorsunuz. Şimdi biz de içeri gireceğiz. Hem kitaplara bakarız hem de manzaraya bakarız diye düşünüyoruz. Çıkınca da hemen burada yine çok güzel bir kanal var. Buraya gezeceğiz. Şimdiden önce göstereyim. Böyle tekne turları yapılıyor. Kitapçının içi böyle. Daha çok üst katı güzel ama alttan da göstereyim. Burada böyle Petersburg'la ilgili kitaplar var. Rusça sanırım. Bu tarafta İngilizceler de varmış. Yani keşke Rusça alıp okuyabilsem ama maalesef o kadar Rusça bilmiyorum. Şimdi üst kata çıkalım. Üst katında da böyle bir kafe var. Karşısında da tabii ki Kazan Katedrali'nin manzarası var. Genelde yer bulmak mümkün olmuyor. Full oluyor içerisi. Şimdi kitapçıdan çıktık, onun yanındaki kanala geldik. Burası çok ünlü bir kanal çünkü tam karşısında bu ünlü kilise var. Onun da ismini söyleyemediğim için ünlü kilise diyorum. Ama çok güzel gözüküyor. Özellikle sabah saatlerinde, ben dün sabah gelmiştim. Sabah saatlerinde böyle ışık yansırken çok güzel duruyordu. Şimdi de güzel tabii ki. Ama biraz daha renksiz duruyor. Böyle tekneler geçerken de görüntü çok güzel oluyor. Hemen çekmeye başlıyorum.
Şimdi Neva Nehri'nin üstünde bir köprüdeyiz. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Böyle büyük geniş bir köprü. Neva Nehri de bu şekilde. Çok güzel bir nehir bence. Kocaman. Burada da yine birçok tekne turu yapılıyor. Şimdi karşı tarafta da görmek istediğimiz birka- birkaç yer var. O tarafa doğru gidiyoruz. Orada da bir arkadaşımla buluşacağız. Bir arkadaşım dediğimde dün e, te- trenle gelirken Moskova'dan trenle tanışmıştık. Numarasını verdi. Buluşalım dedi. Ben de olur dedim. Şimdi Momo, ben ve Ana birlikte buluşacağız. Birkaç tane yeri gezeceğiz. O da e, buralı olduğu için güzel gezdirir diye düşünüyorum. Beşte onunla buluşacağız bakalım.
Oh, this one is Dovlatov. Okay, so Dostoevsky, I think probably everybody.
Şimdi Ana da geldi.
Hi.
<laughs> Trenle tanıştığımız arkadaşımız. Buradan dondurma alıyoruz. Ondan sonra da bir ormana doğru yürüyeceğiz. Orada bir kilise varmış. Orayı da görmek istiyoruz. Burayı da çok iyi bildiği için bize o götürecek. Şu anda da böyle bir parktayız. Biraz kalabalık bu taraf.
The Russians think I'm from Korea. Really? Yes, they're like, I'm from Korea. I said, no, I'm from China.
Tickets and visa. And uh, the money that I had left to spend was basically my parents and my.
Adayı biraz dolaştık. Şimdi de ortasındaki kiliseye geldik. Burada böyle güzel bir meydan var. Etrafında da birkaç tane müze var ama saat biraz geç olduğu için kapanmış artık. Biz de etrafında dolaşmış olduk. Burada da bir şey var ama <laughs> ben okuyamıyorum maalesef.
Now this is a normal one. But in Moscow, they have like a plague of these plants that I can use it for.
Şimdi nehrin kenarında biraz yürüyüş yapıyoruz. Artık güneş de batmaya başladı. Çok güzel bir görüntü oluştu. Adadan çıkacağız birazdan.
Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda saat sabah beş. Sokaklar bomboş. Ben de tren istasyonuna gidiyorum. Petersburg'a bir saat mesafede bir, e, küçük bir şehir var, Vyborg diye. Finlandiya sınırında bir şehir. Orayı ziyaret etmek istedim. Günübirlik oraya gideceğim. altı çeyrekte trenim, yedi çeyrek gibi de oraya varmış olacağım. Şimdi yine böyle bir köprü üzerinden karşıdaki adaya geçiyorum. Trenim o taraftan kalkacak. Çok da güzel bir gün doğumu var. Beş buçuk şu anda saat. Burada tren bilgileri yazıyor. Benimki sekiz yüz yirmi bir numaralı tren en üstteki. altı çeyrekte kalkacak ama henüz nerede olduğu yazmıyor. Trenlerin oraya doğru gidelim. Bulurum herhalde. Böyle girişte bir pasaport kontrolü oluyor. Yani Rusya içi geziyor olsanız bile pasaport çok önemli. Mutlaka kontrol ediliyor. Şimdi trenden indim. Vyborg'a vardık. Tam bir saat sürdü dediğim gibi. Ve burada on dört saatim var. Gece dokuza kadar buradayım. Tren istasyonundan çıkınca hemen sağda bizi böyle bir göl karşılıyor. Çok tatlı gözüküyor. Şimdiden çok sevdim burayı. Ve çok sakin bir yer. Sadece çok üşüyorum şu anda. Tek sorun bu. Bu kadar soğuk beklemiyordum. on iki on üç dereceymiş. Ama olsun. Gezimize başlayalım. Merkeze doğru yaklaştım artık. Bu karşıda gördüğünüz Vyborg Kalesi. Zaten merkez onun etrafında. Bu şehir eskiden Finlandiya'ya aitmiş. O yüzden, e, çok belirgin bir İskandinav etkisi var. Demin uzaktan gösterdiğim kalenin şimdi yanına geldim. Burada bir köprü var. Oradan geçiliyormuş ama henüz açılmadı. on birde açılıyormuş. İçine girilmiyor şu anda. Ben de dışarıdan bakıyorum. Burada bir merdiven gördüm. Hemen inelim, bu tarafa da bakalım. Hala kimseler yok. Tek başıma geziyorum şehirde.
In fifty meters, turn right.
Şimdi böyle bir orman yoluna girdim. Bir parka gidiyorum. Monrepos ismi. Daha Finlandiya sınırına yakın ve deniz kenarında bir parkmış. Hem de ormanların içinden gideceğim için güzel bir yol olur diye düşünüyorum. Dün arkadaşım önermişti mutlaka git doğayı seviyorsan diye. Ben de şehri gezmeyi zaten bitirdim iki üç saat içinde. O yüzden şimdi orman tarafına doğru gidiyorum. Yolda çok güzel duruyor. Yolda böyle bir ev gördüm, çok beğendim. Kedileri de var. Bahçeleri de çok güzel, elma ağaçları var. Çok tatlı bir yermiş. Yolumuz böyle. Çok keyifli yürüyorum. Ama gördüğüm en güzel ev buydu. Bunu çekmek istedim. Parkın girişi bu şekilde. Girişte bir bilet almanız gerekiyor. üç yüz rubleydi. Adam şey dedi, yani öğrenci değil misin gibi bir şey söyledi ama Rusça bilmediğim için çok anlaşamadık. Galiba öğrenciye indirim oluyor ama kartınız olması gerekiyor. Benim henüz kartım yok Rusya'daki üniversitemden. O yüzden indirimli alamadım. Eğer öğrenciyseniz yüz elli rubleye de girilebiliyormuş. Buraya şehirden kırk dakikada yürüyerek gelebiliyorsunuz ama otobüs de var. Ben yürümeyi tercih ettim. Yol çok güzeldi. Kesinlikle yürümeyi tavsiye ederim. İçerisi daha da güzel zaten. Şimdi böyle buraya oturdum. Biraz manzarayı izliyorum. Çok sakin bir gün geçiriyorum. Özellikle Moskova ve Petersburg'dan sonra çok iyi oldu. Çünkü çok kalabalık şu anda yaz olduğu için. Burası gerçekten çok sakin ve iyi ki gelmişim yani çok mutluyum. Herhalde Rusya'ya geldiğimden beri bir haftadır buradayım. Geçirdiğim en güzel gün bugün. Şu anda Finlandiya sınırına otuz kilometre mesafedeyiz. Çok yakınız gerçekten. Yani şu ormanların arkası Finlandiya olması gerekiyor. Haritada yanılmıyorsam. Burada da bir harita var. Bakalım. Bu da Rusçaymış. Maalesef anlayamıyorum şu anda. Bir bakalım içeriye. Galiba parktan çıkıp artık orman kısmına girmiş oluyoruz bu noktadan sonra. Benim de amacım oydu zaten.
Bu ormanın sonu nereye çıkıyor bilmiyorum. Pek ok da yok ama bir girdim bakalım. Bir şey yoksa geri dönerim zaten. Bir ok varmış sanırım. Bu taraf çıkış diyor. Bu tarafı bilmiyorum. <laughs> En azından çıkışı öğrenmişim Rusça'da. Çıkış için bu tarafa gideceğiz. Şimdi en üst noktasına vardım. Böyle yukarıdan bakabiliyorsunuz. Göl mü deniz mi çok çözemedim. Deniz olması gerekiyor aslında ama göl gibi de. Yani neyse artık buna yukarıdan bakabiliyorsunuz. Onun dışında bir şey yok. Burada aynı şekilde yoldan geri döneceğiz şimdi. Burada üç tane kızla tanıştım. Üç kelimelik Rusça bilgimde çok tatlılardı. Bir tane köpekleri var burada. Benden yardım istediler çöpe atmak için. Ben de yardım ettim. Böyle bir dostluk oluştu. Gel seni de seveyim. Oy. Şimdi şehir merkezine geri geldim. Biraz burayı da gezeyim istedim akşama doğru. Bu karşımızdaki İsveç'in eski belediye binasıymış. Zaten şu karşıdaki kaleyi de İsveçliler yaptırmış Orta Çağ'da. Yani burada İsveç etkisi de çok gözüküyor. Hem Finlandiya hem İsveç diyebiliriz. Böyle sokaklar güzel. Sabah biraz gelmiştim, gezmiştim ama video çekmedim. Şimdi biraz bir daha kamerayla gidiyorum. Şu karşıda bir saat kulesi var. Sabah bomboştu. Şu anda biraz kalabalıklaşmış ama yine de çok kalabalık değil bence. Şurada da bir taverna var, çok meşhur. Hatta önünde sıra var şu anda. Burası ana cadde gibi Old Town'daki. Ben buradaki ormanları böyle Maşa ile Kocayı'daki ormanlara benzettim. Zaten o da Rusya'da geçen bir çizgi film. Belki de o yüzden çok sevmiş olabilirim. Çünkü en sevdiğim çizgi filmdi hep. Burası da oraya çok benzettim yani. Şimdi iki saatim kaldı burada. Artık döneceğim Petersburg'a. Ama çok beğendim ve tekrar kesinlikle gelmek istiyorum. Bence bir gün yeterli değil. Sadece sabah gittiğim ormana bile bir gün gerekiyor. Öyle söyleyeyim. iki üç gün tekrar gelmek istiyorum. Belki kışın gelirim. Kışın da çok güzel olur diye düşünüyorum. Buradan tren geçiyor. Hatta muhtemelen sabah gelirken buradan geçtik trenle.
Şimdi tren istasyonuna doğru gidiyorum. Tren saatim yaklaştı çünkü. Yarın da Petersburg'da olacağız. Orada da çekmeyi düşünüyorum. Sonra Moskova'ya dönüyor olacağız. Şimdilik burada kapatayım. Yarın Petersburg'dan devam edeceğim. Herkese merhabalar. Bugün Petersburg'daki son günümüz. Şu anda New Holland diye bir adaya gidiyoruz. Yine böyle kanalların yanından yürüyerek. New Holland adası tam böyle merkezinde Petersburg'un küçük bir ada. Çok da meşhur. Böyle güzel çimlik alanları var. Ben gitmiştim üç gün önce. Şimdi Mamo ile birlikte gidiyoruz. Böyle dinlenmelik bir yer göstereceğim. Yolu da çok güzeldi. Şimdi o yola gireceğiz tekrar. Gerçekten Hollanda'ya biraz benziyor. Muhtemelen o yüzden ismi New Holland'dır diye düşünüyorum. Burası da Moika Çayı. Neva ile birleşen kollardan bir tanesi. New Holland'a giderken böyle bir köprüden geçiyorsunuz. Ben bu köprüyü çok sevdim. Bu tarafı çok güzel duruyor. Şuradaki köprüden geçince New Holland adasına varmış oluyoruz. Burası da merkezden yürüyerek elli dakika sürüyor. Ama yollar çok güzel. Bence Petersburg'da hiç metro kullanmaya gerek yok. Çok rahat yürüyerek gezilebilecek bir şehir. Biz çok keyifli yürüdük yani. Hava da güzel, serin. O yüzden hiç zorlanmadık. Burada böyle geniş bir alan var. Sandalyeler var, oturuyorlar. Biz de oturacağız birazdan. Ya da tabii ki yere de oturabilirsiniz. Çim sonuçta. Piknik yapanlar var. Böyle güzel bir yer. Şu anda hafta sonu olduğu için biraz kalabalık. Cumartesi günündeyiz. Burada da adanın sonuna gelmiş olduk. Yani toplam on dakikada bile gezilebilecek küçücük bir ada. Asıl olayı o ortadaki alanda dinlenip keyif yapma olayı. O yüzden daha çok meşhur. Şimdi hava bayağı bir kapattı. Çok da iyi oldu. Petersburg'u gri haliyle de görmüş olduk. Ki bence Rusya'ya bu hava çok daha fazla yakışıyor. Keşke geldiğimizden beri böyle olsaydı ama olsun. Herhalde bu aydan sonra artık kapalı havalar başlar. Birazcık yağmur yağmaya da başladı şu anda.
Hava böyle grileşince şehrin bütün havası değişti. O yüzden yeni bir şehre gelmiş gibi hissediyorum şu anda. Ve çok daha güzel bir şehre gelmiş gibi hissediyorum. Biraz yağmur da başladı. Şimdi ben de otele dönüp çantamı alacağım. Benim de tren saatim yaklaşıyor. Momo döndü beşteki trenle. Benimki de onda. Tren istasyonuna doğru gideceğim birazdan.
Сейчас потеряю.
Petersburg'un geceleri de böyle oluyor. Yağmurlu bir gecedeyiz şu anda. Yanımda Kazan Katedrali var yine. Şimdi tren istasyonuna geldim. Gece treniyle Moskova'ya döneceğim. Yataklı trenle yani. Gelirken de bu şekilde gelmiştim. Çok da güzel geçti. Rahat uyudum. Aynı şekilde geri döneceğim. Saat onu on bir geçe kalkıyor. Sabah da altıda Moskova'ya varıyor. Vagonum on numara. Şu anda ona doğru gidiyorum. Bu vagon on bir. Çok da büyük bir tren. Moskova Petersburg olduğu için. Böyle pasaportumuzu vereceğiz. Evet, on numara da bu. Tren böyle. Çarşaf veriyorlar. Kendimiz yapıyoruz yatağı. Burada da böyle cam var. Gündüz treni olsa tabii ki manzara izlerdik ama şimdi gece olduğu için tamamen uyuyacağım diye düşünüyorum. Şimdi Moskova'ya vardık. Şu anda Leningradski istasyonundayız. Bu istasyon benim yurduma çok yakın. O yüzden çok iyi oldu. Tek metro ile gelebiliyorum. Bol bol da geleceğim gibi gözüküyor buraya. Trenle gezmek istiyorum Rusya'yı çünkü. Bu da videonun sonu olsun. Bundan sonra yine Rusya'dan gelecek videolar. dört ay kadar buradayım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle kapatmadan Moskova'yı da birazcık göstereyim dedim. Karşımızdaki de Kazanski istasyonu. Oradan da birçok tren kalkıyor. Ben de şimdi metroya doğru gidiyorum. Komsomolskaya.